Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El mebhasul evvel arkadaşlar. Ee, hası işliyoruz değil mi Yasin?
Evet Selam.
Has arkadaşlar neydi? Emir, nehi, mukayyet bir de mutlak olarak e, dört kısma ayırdık. Bakalım emir nedir arkadaşlar? Emirden ne anlaşılır? El emru et tarifu lugaten. Lugat açısından tarifi arkadaşlar bu emir mastarun bir mana talebi fi'lin min ehadin. Yani bir kişiden veya da bir topluluktan bir fiilin talep edilmesi. Peki ıstılahen, ıstılahta nedir? İktidâ'u fi'lin hatmen ala vecihil istilâi ama. Yani bir fiilin vücubiyet gerektirmesi, ifade etmesi ama tabii bunun vücubiyet gerektirebilmesi için istila veçi üzerine olması lazım. Yani emredenin üst mertebede olması, üstten gelmesi lazım. Şerhu tarifi, tarifin şerhine gelince arkadaşlar, hakikatul emri, emrin hakikati en yetlube insanun, en yetlube insanun bir insan talep edecek min ehadin bir kişiden fi'le şeyin bir şeyin yapmasını talep edecek ama taleben lazımen, yani lazım bir talep olacak. Binaen ala istilai nefsihi alel muhatabi vel me'muri. Yani diyelim ki bir onbaşının erden veyahut da bir çavuşun onbaşı da veyahut da bir işte yüzbaşının alt rütbedeki olan bir kişiden bir fiili yapmasını ne yapması? Talep etmesi arkadaşlar. Sevon kânel emru ve talibu aliyen alel me'muri.
Ee, selam, selam. Emir, emir değil o amir herhalde.
Sevon kânel amiru, güzel. Ve talibu istersen emreden veyahut da talep eden kişi aliyen alel me'muri, yani memurun üzerinde yüksek yüce olsunlar fil vaki'i, vakada öyledir. Em za'me zâlike li nefsihi veyahut da amir veyahut da talip karşı taraftan üstün olduğunu zannediyor. Ma ennehu lem yekun bizâ kel makami ve şe'n ama e, hatta öyle olmasa bile yine buna ne diyoruz?
Hakikatte öyle değil
Emir
diyoruz.
diyoruz arkadaşlar.
El ahkamu, peki hükümlere gelince la budde li tahakkukihi min sigatil emri, yani em, emrin defa o sırası olması lazım ki emir ne olsun? Tahakkuk edebilsin arkadaşlar. Vel muradu bi sigatil emri, peki emrin sırasından maksat kullu lafzin, her lafız ki yedullu alel iktidai hatmen ala cihetil istilai bi eyyi şeklin kâne. Kullu lafzin, her lafız ki yedullu alel iktidai, yani neyi gerektiriyor değil mi?
Hı hı.
Hem de vücuben ala cihetil istila, bir de yukarıda belirttiğimiz e, yüksek, yani yüksek taraftan o lafız ne oluyor?
Bir, bir eyi şeklin kâne dediği e, şey mi Seydam?
Telaffuz.
Yani hakikatte üstün olsun veya öyle zannetsin.
Hangi yukarıda az önce saydığımız hangi şekilde olursa olsun, isterse vakıda gerçekten amir ve talip, memur ve memurdan üstündür veyahut da öyle kendisini zannediyor.
Hı hı. Üst, üstün olsun.
E, bu durumda hüküm ne olur? Tahakkuk eder. B. El emru yedullu alel luzumi. Ey alel fardiyeti vel vücub. Yani emir varsa arkadaşlar farziyet, vücubiyet vardır orada aslen, asılda. Ve am ne o?
Ammeten galiba Seydam.
Aslen ve ammeten değil mi?
Hı hı.
Yani umum olarak, asıl olarak emir varsa farziyet, vücubiyet vardır.
Um, umumi olarak herkes için.
Sevaun varede kable nehi em ev ba'dehu. İsterse nehiden önce veyahut da nehiden sonra gelsin fark etmez. Ve in indammet ileyhi karainu, eğer karineler oraya katılırsa, ilave edilirse yedullu ala maanin uhra, o zaman başka manalara delalet eder. C. El emru bizatihi la yaktedi tekrare. Emir kendi zatından tekrarı gerektirmez arkadaşlar. Ve innema yutlabu fi'lul matlubi merreten vahideten. Ancak bir defa o fiil talep edilir. Ama ve ma necidu fihi et-tekrare minel me'murati. Peki memur olan kişilerden tekrarı biz görüyoruz. Namazı mesela günde beş vakit kılıyoruz. İşte, değil mi?
Evet.
Fezalike linususin uharu. Linususin uhara. Değil mi? Başka naslardan kaynaklanıyor ve karaine, başka karinelerden kaynaklanıyor ve esbabin tucibu zalike, yani bu tekrarı gerektiren sebepler vardır. Ve taktadihi, ve o O emredilen o işin tekrarını ne yapıyor? Gerektiriyor.
İktiza ediyor.
Kesalati, namaz gibi. Fe inne tekrareha, çünkü o namazın tekrarı fi kulli yevmin, her günde leyse li eclil emri biha, yani emirden kaynaklanmıyor. Li ecli tek, peki neden kaynaklanıyor? Li ecli tekrarı esbabiha ve hiye el evkatu da yani vak, e, namaz vakitlerinin tekrarından kaynaklanıyor. Namaz vakti ile namazda o zaman farz oluyor.
Seydam yani şey mi oluyor? O, o diyelim namazı kılmasıyla ilgili emir yani namazın bir sefer kılınmasıyla yerine gelmiş oluyor ama sebepler tekrar ettiği için o e, emir de tekrar ediyor.
Evet. Aynen. El emru yedullu ala luzumi mukaddimatil me'muriyeti eydan. Yani eğer yani bir emir varsa, bir hüküm varsa onun mukaddimelerini de ne yapar?
Ge- gerektirir.
Beraberinde gerektirir yani. Ne gibi? Kel vudu'i. E, namaz farzı o zaman abdest, o namazın mukaddimeleri vardır, öncüleri vardır. O zaman onların da yerine getirilmesi gerekiyor. Ee, tabii bu burada abdesti vermiş ama abdest için zaten emir var değil mi? İzâ kumtum lissalâti fagsilû vucûhekum. Değil mi? İlâ ahirihi.
Yani ama Seydam yani mahza abdest için bir emir yok ya. Yani abdest alma emri yok. Hani namaz için abdest emri var ya da bir takım ibadetler için var. Yani onlara bağlı olarak var.
Fagsilû vucûhekum diyor ya.
Yok yok var hani ayeti demiyorum da mesela o dediğiniz ayette yine namazla şey olarak hani namaz kılınacağı zaman abdest farz oluyor.
Hı hı. Yani o diyelim ki o ibadet öncüleri, yani velev ki herhangi bir emir onlar için olmasa bile o ibadetin yani olmazsa olmazları nelerse hepsini ne yapar?
Yani ab- abdest bağımsız olarak şey değil. Hı hı.
İçine, içinde barındırır yani.
Alır.
Kel vudu fe innehu yelzemu kessalati. Çünkü abdest de aynen namaz gibi e, lazımdır arkadaşlar. Li'ennehu mukaddimetuha ve miftahuha. Çünkü o abdest namazın mukaddimesidir, bir de anahtarıdır. El emru yedullu ahyanen ala luzumi şeyin vahidin mutaayyinin. Bazen emir arkadaşlar e, muayyen bir şeye ne olur?
Delalet eder.
Muayyen olan bir şeyi e,
Yani, yani tek tek bir şeye delalet eder.
değil mi?
Evet.
Ama ve uhra ala luzumi ahadi eşya muayyenetin. Bazen de şeyler arasında bir şeyi lazım kılar.
Yok Selam yani onlara yapıyor.
Yani
Onların hepsini topluca emir oluyor. Siz onların içinden birisini kendiniz seçip yapıyorsunuz yani.
tamam, ben de öyle dedim. Yani bazen bir şeyi gerektiriyor, bazen de sana ne yapıyor?
Tamam.
Seçenek sunuyor.
Evet.
Diyelim ki üç şeyi sunuyor ama oradan bir tanesini yaparsan e, ne gelmiş oluyor.
Emir yerine gelmiş oluyor.
Tabii orada da sıralamaya dikkat edersek daha iyi olur. Kema fi kefaretil yemin, yemin kefaresinde olduğu gibi arkadaşlar. Fe inne fiha yelzemu ehadul eşyai selâfeti. Üç şeyden birisi lazım geliyor. Min tahriri rakabetin, köle azat etmek, ev it'ami aşareti mesakine, on kişiye miskine yedirmek, ev kisvetihim veya onların e, elbiseleri, onlara elbise giydirmek arkadaşlar. Nereye kadar gidiyoruz şey Yasin?
Ee, Selam şurada e, taksimatı başlıyor. İsterseniz oraya kadar okuyalım.
Tamam, peki. El emru yedullu husne kulli me'murin bihi şer'an. Yani emir arkadaşlar, emrolunan şeyin şeriat bakımından güzel olduğunu ifade eder. Siyagul emri. Peki emir hangi sigalarla ifade edilir? Ey el kelimatul leti tedullu ala ma'nel emri. Evet. Ala ma'nel emri muradihi değil mi? Yani emrin muradına delalet eden kelimeler. Hiye, evet, fi'lul emri hadiren kâne ev gayben. Yani el emru bis siga dediğimiz arkadaşlar emri hazır. Bu emri hazır da olabilir, emri gayip de olabilir. İsmul fiili bimanel emri, bazen de ismu fiil emir manasında kullanılır. Üç, el masdaru yakum makamel emri. Mastar bazen emri yerine kaym olur. Kema fi kavli teala, Allah-u Teala Hazretleri'nin kavlinde olduğu gibi. Fe inne fe in fe izâ lakitumul lezîne keferû fe darbar rikab. Tamam mı? Ee, burada darp kelimesi idrib yerine kullanılmıştır. Fe inne darbe fi hâzihil ayeti mastarun câe makamel emri. Burada darp mastardır, emir yerine kullanılmıştır. El kelimatu leti tedullu ala hâzel ma'na li ecli qara'ine ke kavlihi teala. Yine e, karinelerden anlaşılaraktan emir manasını ifade eden yine kelimelerden birisi de nedir? Fiil-i muzaridir. Vel validatu yurdi'ne evladehunne derken yurdi'ne kelimesi arkadaşlar fiil muzaridir ama burada emir manasını ifade eder. Fe inne yurdi'ne fihi mudari'un bimanel emri, emir manasındadır. Fel mana yurdi'ne li yurdi'ne değil mi? Orada lam eksik yani.
Yasin?
Ee, bilmiyorum Seydam.
Evet. Yani liyurdi'ne'dir arkadaşlar. Ve kad merre tafsilu tahte beyanil fardi. E, farzın e, konusu işlenildiği zaman orada tafsilatlı bir şekilde anlatılmıştır geride diyor. Taksimatul emri ila ahirihi.